Merhaba arkadaşlar, Stoik Düşünce kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayatınızı 5 gün içinde değiştirecek alışkanlıklar. Hazırsanız başlayalım. Stoacılık, yaşamımızdaki huzurun ve memnuniyetin sadece kendi düşüncelerimiz ve eylemlerimiz üzerinde kontrol sahibi olduğumuzda mümkün olduğunu öne sürer. Bu felsefe, hayatın karmaşıklıklarıyla başa çıkmak için bize rehberlik ederken, öncelikle kontrol edebileceğimiz unsurlara odaklanmamız gerektiğini vurgular. Günümüzde birçok insan sürekli değişen dış etkenlerle mücadele ederken, Stoacılık bize dış dünyanın belirsizlikleriyle baş etmek için içsel güçlerimizi nasıl kullanabileceğimizi öğretir. Kendi düşünce ve eylemlerimizi kontrol etmek, duygusal tepkilerimizi anlamak ve bu konular üzerinde disiplin kazanmak, Stoacılıkın temel ilkeleridir. Eğer hayatınızda olumlu değişiklikler yapmak istiyorsanız, odaklanmanız gereken ilk şey, gerçekten kontrol edebileceğiniz şeylere yönelmektir. Bu, kendi tutumunuz, davranışlarınız ve tepkilerinizle ilgilidir. Başkalarının düşünceleri, dış olaylar veya gelecekteki belirsizlikler gibi etkenlere enerjinizi harcamak yerine, bu faktörlerle baş etme şeklinizi kontrol etmeye odaklanmalısınız. Stoacılık, yaşamın kaotik doğasını kabul etmek ve bu kaos içinde içsel bir denge bulmak için bir çerçeve sunar. Dış dünyanın belirsizlikleri üzerindeki kontrolümüz sınırlı olabilir. Ancak içsel dünyamızda sağladığımız denge bize huzur ve memnuniyet getirebilir. Bu nedenle hayatınızı daha iyi bir hale getirmek istiyorsanız, kontrol edebileceğiniz unsurlara odaklanın ve geri kalanıyla başa çıkma becerinizi geliştirin. Günlük düşünce egzersizleri veya meditasyon, Stoacı felsefenin hayat pratiği içinde önemli bir yer tutar. Stoacılar, her gün birkaç dakika ayırarak içsel huzurun artırılması ve olaylara daha bilgece tepki verme becerisinin geliştirilmesi gerektiğini önerirler. Bu, zihinsel sağlığınıza odaklanmanın yanı sıra duygusal dengeyi korumanın etkili bir yoludur. Meditasyon pratiği, günün karmaşıklığı içinde bir adım geri çekilip zihinsel bir sükunet bulma fırsatı sunar. Bu, yoğun iş temposu, kişisel zorluklar veya dış dünyadaki belirsizliklere karşı dayanıklılığınızı artırmak için kullanılabilir. Stoacılar, zihinsel durumu yönetmenin ve kontrol etmenin önemini vurgularlar. Bu nedenle meditasyon ve düşünce egzersizleri, içsel dengeyi korumak ve daha berrak bir perspektif kazanmak için güçlü bir araç olabilir.
Her gün birkaç dakika ayırmak sadece fiziksel sağlığınıza değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığınıza da özen göstermek anlamına gelir. Meditasyon sadece o anki andan kopmanıza değil, aynı zamanda gelecekteki olaylara daha bilgece ve sakin bir şekilde yanıt verme yeteneğinizi de artırabilir. Bu düşünce egzersizleri, Stoacı prensipleri doğrultusunda yaşamınıza daha kontrollü ve bilinçli bir yaklaşım benimsemenize yardımcı olabilir. Stoacı felsefenin önemli bir öğretisi, mevcut durumları değerlendirirken şükretme alışkanlığı geliştirmektir. Stoacılar, günlük yaşamın içindeki küçük detaylara duyulan minnettarlık duygusunun bireyin pozitif bir bakış açısı geliştirmesine ve içsel huzuru artırmasına yardımcı olduğunu vurgularlar. Şükretme alışkanlığı edinmek, çoğu zaman gözden kaçan küçük güzelliklere, sevgi dolu anlara veya basit bir başarıya odaklanmak anlamına gelir. Bu, yaşamın karmaşıklıkları içinde dahi içsel bir dinginlik ve memnuniyet sağlayabilir. Stoacılar, kontrol edilemeyen dış etkenlere odaklanmak yerine, kontrol edilebilir ve değerli olan şeylere yönelmenin daha sağlıklı bir yaklaşım olduğunu öğretirler. Her gün birkaç dakika ayırarak gününüzdeki olumlu unsurlara odaklanabilir ve bu unsurlara minnettarlık duyabilirsiniz. Bu, sadece olumsuzluklara odaklanmak yerine olumlu yönleri görmeyi ve takdir etmeyi öğrenmenize yardımcı olabilir. Şükretme alışkanlığı, Stoacı felsefenin temel prensiplerinden biri olan içsel dengeyi koruma konusunda etkili bir araç olabilir. Çünkü bu alışkanlık, yaşamın iniş çıkışlarına karşı direncinizi artırabilir ve sizi daha sağlıklı bir zihinsel duruma taşıyabilir. Kendini düzenli olarak değerlendirmek, Stoacı felsefenin temel önerilerinden biridir ve bireyin kişisel gelişimi üzerinde olumlu bir etki bırakabilir. Stoacılar, içsel bir denge ve bilgelik elde etmenin, düzenli öz değerlendirmenin bir parçası olduğuna inanırlar. Bu alışkanlık, bireyin davranışlarını, değerlerini ve hedeflerini gözden geçirme fırsatı sağlar. Düzenli öz değerlendirme, bireyin yaşamındaki değişimleri fark etmesine, güçlü yönlerini tanımasına ve gelişim alanlarını belirlemesine yardımcı olabilir. Stoacılar, bu sürecin kişinin içsel bütünlüğünü güçlendirmeye, olumlu alışkanlıkları pekiştirmeye ve yaşamı daha bilgece yönlendirmeye katkı sağlayabileceğini öğütlerler. Bu değerlendirme süreci, hedeflere ulaşma sürecindeki ilerlemeyi takip etmek, olası zorlukları tanımak ve düzenli olarak refleksiyon yaparak içsel bir denge oluşturmak açısından önemlidir.
Stoacılar, bu tür bir içsel gözden geçirmenin, insanın kendi potansiyelini daha iyi anlamasına ve daha bilgece kararlar almasına yardımcı olabileceğini savunurlar. Sonuç olarak düzenli öz değerlendirme, Stoacı felsefenin önerdiği bir pratiğin bir parçası olarak, bireyin yaşamındaki önemli alanlarda daha fazla farkındalık geliştirmesine ve bu farkındalığı kullanarak daha tatmin edici bir hayat sürmesine katkı sağlayabilir. Stoacılar, hedonik adaptasyonun sürekli olarak daha fazlasını aramanın mutluluğu artırmadığını bilerek yaşamaya odaklanmanın önemini vurgularlar. Hedonik adaptasyon, insanın çevresindeki olumlu veya olumsuz değişikliklere hızla alışma eğilimini ifade eder. Stoacı felsefe, bu adaptasyonun insanları sürekli tatmin arayışına sürükleyebileceğini, ancak aslında içsel huzuru artırmada sınırlı bir etkisi olduğunu öğretir. Daha basit bir yaşam tarzına odaklanmak, Stoacıların önerdiği bir yaklaşımdır. Materyal zenginliklere veya dışsal başarıların sürekli bir tatmin sağlamadığını anlamak, Stoacı felsefenin temel prensiplerinden biridir. İnsanın arzularını kontrol etme becerisi, Stoacıların öğretilerinde önemli bir yer tutar. Bu, her anın değerini bilmeyi, küçük mutlulukları takdir etmeyi ve sürekli daha fazlasını arama hırsına kapılmamayı içerir. Şimdiki anın değerini bilmek, Stoacıların önerdiği şimdiye odaklanma ilkesini yansıtır. Gelecekteki belirsizliklere odaklanmak veya geçmişteki hatalara takılmak yerine şu anda bulunmanın getirdiği anları değerlendirmek, içsel huzurun artırılmasına katkı sağlayabilir. Sonuç olarak Stoacılar, hedonik adaptasyonun etkilerine karşı bilinçli olmayı, arzuları kontrol etmeyi ve daha sade bir yaşam tarzına odaklanmayı öğütlerler. Bu yaklaşım, insanın yaşamını daha bilgece, huzurlu ve tatmin edici bir şekilde yönlendirmesine yardımcı olabilir.